Küçük Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanı Sedat Demirel ile birlikteyiz. Başkanım, akşam yoğun yağış sonrası küçük sanayide bazı sıkıntılara neden oldu. Bu sıkıntıların ana kaynağı nedir? Sıkıntınız nedir? Bununla ilgili bir değerlendirme yapar mısınız?
Öncelikle bu afetten dolayı tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Allah tekrarını göstermesin. Bizim buradaki sorunumuz ormandan gelen su buradaki yapılan benti aşıyor. Mevcut kanalı toprakla dolduruyor. Bu toprak suyun çoğalma seviyesinden sonra bu gördüğünüz toprağı hedefin üzerine yayıyor. Bu sefer suya yol açarak tamamı küçük sanayi sitesinin içine buradan bir dere oluşturuyor. Bu oluşan su dükkanlara su basmasına, oradan da devam ettiği sürece yerleşim bölgelerine kadar gidiyor. Burada yetkililerden istediğimiz bu bentin ön tarafına bir ikinci bent daha yapılması, taş duvar yapılması, gelen suyun yola çıkmamasını sağlamak, buradan dereye doğal deşarj olmasını sağlamak istiyoruz. Bu yapılmadığı takdirde her yağmur sonrası bu sorunlarla karşılaşacağız. Yetkililerden bunun için önlem istiyoruz. Göstereyim ben de istiyorsan.